Selam millet, nasılsınız? Bakalım Project Cars üç Part üç. Road E kısmındaydık. Ee, burada iki tane kısmımız vardı. Road, B, Road E Basics, bir de Japanese Roots kısmını. Japon kökleri demek oluyor bu. Ee, bunları oynadık. Şimdi Road E Special kısmını yapacağız. Ee, bakalım ne istiyor burada? Mustang Rally. Ford Mustang iki plus iki Fastback istiyormuş. Hmm, E-Class from Ford. Sanırım Ford olmadan yarışamayacağız buralarda. Araba aldığımız yer neresi? Showroom. Bakalım neler varmış ya. O showroom'a da hiç girmemiştik. Ha, Road E. Şundan almamızı istiyor. Güzelmiş ha. Yalnız bunu kullanmamıza ihtimal yok ya şeysiz. Çok zor. Hani bunda iyiydik, hadi dört çeker idare ediyorduk da her şey kapalı bunu kullanmak. Yürek ister affedersin. G T R falan da varmış, güzel. Bu ne? iki bin iki Turbo. Megane R S. Allah Allah. Güzelmiş ha. Road D'ye de bakalım. Tamam. Road C. Bayağı bir süper spor, süper sport arabalara doğru gidiyor ya buralar. Hypercar. Yalnız şu nedir be? Direkt altmış saniye filmi aklıma geldi. <laughs> Çalıyorlar diye bu. E, Angelina Jolie'nin çaldığı araba bu. İnanılmaz güzel, yakışıklı bir araba ya. Mükemmel. Güzellik abidesi. Şuna bakın ya. <sighs> Neyse. G T C kısmında da hmm, ama bizim arabaların şeyleri var. Rally versiyonları var. Güzelmiş ha kitleri mitleri. Neyse biz şeye girelim. Ay niye çıktıysam. G T C A'ya kadar gidiyor. G T Open var bir de. Touring A, Touring B, Touring C, Super Truck, Vintage. Ay bunları kullanmak rezalet zor ya. Vallahi ihtimali yok desem yere. Hiç kullanamam. Yalnız baya baya çeşitli ya. Şuna bakar mısın? Araba çeşitliliğine bakın. Baya baya da hayvan gibi arabalar var. Formula E. Elektrikli formula arabası. Grup N. Ne? L M P G T. Bu neydi ki? Valla değişik değişik şeyler. Grup C, Formula B, Formula Rookie. Alabiliyoruz ha bunlara. Paramız var abi. elli dört bin param var abicim, alırım. Formula X mi?
IndyCar. Driver level altıya gelmemiz gerekiyormuş. Neyse bunları da böyle görmüş olduk. Bizden ne istiyordu? Biz daha en, yolun en başındayız. Bir tane fastback istiyor bizden. Bunu almak istiyorum. Aldık. Ee, Timem. Şimdi ben bunu abi değiştireceğim. Custom yap. Edit diyelim. Şimdi metalik. Bak şu renk olacak, şu renk. Şu renk. Çok güzel. Ama şimdi herkes bağıracak yani, izleyenlerin hepsi. Abi gri olsana, mavi çizgili. Tamam. Tamam, istediğiniz olsun. Tam metalik olmasın. Close. Şu renk. Tamam. And decal kısmı. Tamam. Hayır abi. Hayır. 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 Bu ne? Decal. Decal değil. Ha, pattern. Evet. Stripe istiyorum bir tane. Düz iki çizgi. Bu kadar zor olmamalı ya. Düz iki çizgi. Eh. Kamera movement. Böyle çevirebiliyoruz mu? Hayır. Şöyle. Hmm, böyle çevirebiliyoruz. Tamam. Stripe istiyorum abi. Şöyle. Bu olur bak, bu olur. Bunu yana doğru aldık mıydı? Düz yok mu abi ya? Heh, arabanın ortasından düz iki çizgi istiyorum abi. Bu kadar zor değil. Tamam, bunu yana kaydırabiliyor muyum ben şimdi? Bunu böyle yapınca. Ee, ne yapıyor şimdi bu ya? Tam bunu seçtik abi. Sonrası? Hayır. Şu primary color falan. Sadece rengini mi değiştirebiliyorum? Ben bunu istemiyorum ki ya. Önden bir tane mavi çizgi istiyorum abi. İki tane mavi çizgi. Bu kadar basit. Bu ne? Bir şey yok galiba ya. Böyle hani sonsuz. Şöyle güzelce araba modifiye edeyim, sağa sola getireyim falan. Bu tarz işler yok galiba. Anladığım kadarıyla yok yani.
O zaman bu rengi de almam. Bak hayır hayır hayır. Bak bak bak. Abi bunu da istemiyorum ben. Nan. Evet. Tamam. Çık. O zaman yeşil yaparım. Metalik olsun. Bu yeşil olsun. Bence çok yakışıyor. Race number, cart. Bunlara hiç gerek yok. Belki bir jant atılabilir. Jantını deneyelim. Ee, şöyle. Customize. Tamam. Bunu edit yapalım. Ha, rims. Şimdi benim istediğim şeyler nerede acaba? Şöyle devam et bakayım. Momo. Os. Volkswagen. T otuz yedinin de mi var senin? Hı hı. Şimdi istediğim tarz şu. Ama onun bir boy büyüğünü istiyorum. Evet. Şöyle on altı inç iyidir. Tamam. Rengi kesinlikle şöyle e, gloss olsun. Şu metalik krom olsun ya. Krom olsun abi. Krom olsun. Krom olsun bizim olsun. Güzel. Heh, teker. Abi. Hankook şu. Ama bizim işler okey. Şimdi bu arabayı yolda tutmamız gerekiyor. Yolda tutmamız için kesinlikle bir şey lazım. Ee, modifiye ettiğimiz yere gelelim. Upgrade, e, garaj, upgrade. Ha. Şimdi abicim buna teker lazım. Teker. Tekersiz bu araba bir hiç. Bir de fren lazım. Aha. Tekeri zaten bunu alınca tamam, işte sıkıntı olmadı, sıkıntı olmadı. Ee, bir tane de şey lazım. Süspansiyon. Motospor. Güzeldir. Tamamdır. Yeterli. Bununla ben iyi iş yaparım diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Kariyere devam. Şu vatandaşla bir yapalım. Abi teker çok önemli. Zaten her şey kapalı. Yapacağımız tek şey adam akıllı bir şey yapabilmek ya. Ne denir onun adına? Ee, tutunabilmek yolda yani. Tutunamayanları çekmeyelim.
Oğuz Atay mıydı? Bu çok uzun sürdü ya bu bölüm. Çok uğraştım mıncıkla gıncıkla ama olması gerektiği gibi bir setup yaptık. Hmm, bunları yıka yıka geçmem mi istiyor şimdi? Vurmayacağım mı yoksa? Deneyelim bakalım. Ha şöyle. Yeşil. Can. Hadi kankam yap burnout'unu. Vuracağım mı? Ha, vuracağım. Bu üç vites herhalde bu araba. Ha, burayı daha önce oynamıştık ya. Böyle mi yapacağım? Anam ne kadar tuhaf. E, önümü görmüyorum ki arkadaş. Bence biz bunlara girişmemeliyiz ya kesinlikle. Biz sürüşümüze bakmalıyız. Böyle çok yavaş, yavaş kalırız. Evet. Tahmin ettiğim gibi araba hiç yanmıyor, yanlamıyor. Tekerlerimiz oldukça iyi. Ama bunda biz başarı edebileceğimizi düşünmüyorum bu şekilde ya. Çok zor. Bak patladık direkt değil mi? Aynen. Tam anlam veremedim neyin ne olduğunu. Dur bakalım. Şimdi eşek değiliz herhalde ya. bin sekiz yüz kesin geçeriz. İçinden nasıl bu araba? Uf, dışından çok iyisin de. Hadi bakalım seninle işten oynayalım. Ha, önemli olan puan. Allah. <laughs> Eşek değiliz ederken geçememek. dört saniye. bin sekiz yüz yapar mıyız? Yaptık mı? <laughs> Yemin ediyorum ucu ucuna. Hiç beğenmedim bu. Bu, bu mod çok gereksiz olmuş ya. Kesinlikle çok gereksiz. Bu kısmını beğenmedim. Tamam geç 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 geç.
Neymiş bu? Ee, gene E-Class bir Ford gerekiyormuş. Bizim E-Class Ford'umuz var. O yüzden burada yarışırız her türlü. Ee, diğer yarışta da bir Ford istemezse kesinlikle şeye, Evo'ya geri döneceğim. David versus Goliath. Bilmiyorum, böyle Goliath. Tanıdık geldi bana bu. Ama farklı bir şeyden, tarihten bir yer gibi. Haydi bakalım. Yeni Zelanda. Valla burada her türlü vuruşurum. Evet, tekerlerim tutunuyor. Direkt kalkışta önde başlayacağız. Hatta öndekine çarpmasak iyi, o derece diyorum. Evet, söylemiştim size. İyi kalktık.
Good start, good start.
Düzlüklerde değil, tamamen şeylerde, virajlarda geçebiliriz bunlara. Birazcık böyle bir hinli kıyanetlik yaparak geçtik bu diğer arkadaşlara. Araba eski ya, makaslardan ses geliyor. Gıcık gıcık. <laughs> Çok güzel ayrıntı. Evet, tekerlerin etkisiyle çok iyi tutunuyoruz. Süspansiyonlarımız da sağlam. Hiç yanlamadan bütün kontroller kapalı. Böylelikle sürebiliyoruz. Hiç yanlamıyor. Korkmuştum ya çok yanlayacak diye. O yüzden böyle bir tercihte bulundum.
Nice, clean cornering. You're really nailing these lines.
Rica ederim. Yapıyoruz bu iş. Bir çatırtı patırtı koptu arkadan ama. Patatat diye. Evet. Egzoz patır diyor. Tamam, burayı döneriz. Çok rahat döneriz. Evet. Gazı dengeli basarak döndüm buraya. İşte o da atmadım ha. Dördüncü vites var mı acaba? Evet, çıkmadık. Güzel.
Great stuff. You've just posted the fastest first sector time.
Tahmin ettiğimden çok daha iyi döndük. Personal rekoru kırdık bu turla.
Sanki lastikleri böyle takmasaydık bir tık daha eğlenceli olabilir miydi diye düşünmeye başladım. Şöyle oynamayı deneyeyim sizin için. Hiç beceremem. <laughs> Yalnız araba çok iyi değil mi? Gördüğünüz gibi yeşil doğru bir renk.
Last lap now. Keep focused. We can win this.
Abi böyle nasıl oynuyorlar ya? Bir araba yarışı böyle asla oynanmaz. Ha şöyle oynayalım da biraz hızlı hissedelim. Hoppa. Bu sefer de yolu göremedik ya. En güzeli bu abi. Supercharger mı var bunda? Aynen, Supercharger'ın o çığlık sesini duyabiliyoruz. Sol ayak freniyle dönüyorum buraya. Dengeli bastım. Tekrar sol ayak. Hem gaz hem fren. Ama çok dengeli basmanız lazım. Gerçek hayatta denemeyin. Sol ayağınızla frene basmak çok zor. dört var mı? dört de varmış.
You've won the race.
beş yok. dört vitesmiş.
Fantastic drive.
Güzel, iyi oldu, iyi oldu. Vallahi gayet güzel. Arabanın duruşa bakın ya. Çok mazın değil mi? Bir de e, şey çok güzel oldu. Ama draft opens twenty seconds. Onu yapamamışız bu sefer de bak. Önceden okuyup girmek daha önemli bak. Oraları hiç okumadan giriyoruz. Ondan böyle patlıyor sonra. <laughs> Yalnız kıyafetimize çok uyumlu olmadı mı araba? Kesinlikle çok uyumlu. Rica ederim. Devam. Da çok oyalandık ya. Championship'i yapamayacağız herhalde. Bölüm çok uzun olur yoksa. O yüzden şöyle yapacağım. Ee, şimdi direkt Championship'e gireyim. Ee, bölüm arasında da şey yapalım. Ney? Do you want to push bilmem ne. Ne istiyorsun ki benden? Ha, bir tane daha Road Special istiyor. İlla ki yapmamız lazım. O zaman bunu yapayım. Championship'i arada yapayım. Nasıl? Hemen şu alalım bizim müh, muhteşem arabamızı. Ney? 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 Bir dakika. Yanlışlıkla araba mı aldım? Hayır canım. Yanlışlıkla araba aldıysam çok üzülürüm ya. Allah kahretmesin senin gibi arabanın. Kardeşim. Sat bunu, sat. Satma ihtimalimiz var mı? Kardeşim ben bunu istemiyorum. Ne yapayım ben bunu? Yanlışlıkla almışım ya. Tüm kazandık paralarımız boşa gitti. Saçma sapan zarara girdik bak. Bir de onu da sil tam olsun.